Merhaba sevgili Boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 15 günlük açılımımızı yapacağım. Yükselen burcu Boğa olan, Güneş burcu Boğa olan ve Ay burcu Boğa olan tüm boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 15 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek kralıyla başladık. Kılıçası, kupa yedilisi, para kralı. Şuradan bir de jokerimiz gelmiş. Evet sevgili boğalar, sizi temsil eden kartımız da gelmiş. Evet, bu sıralar demek ki bir hareket etme zamanındasınız. Bir plan proje içerisindesiniz. Bir organize peşindesiniz ya da organizasyonlar, gezmeler, belki de iş için düzenlemeler, bir şeyleri düzenlemeye çalışacaksınız. Bunun için de aslında birisiyle iletişim fırsatı yakalayacaksınız. Hani işleriniz yarım kalmıştır ya da bir şeyi tercih etmek zorundasınızdır ama tercih edemiyorsunuzdur. İşte birisiyle konuşup, anlaşıp, fikir alışverişi yapıp daha sonra konuştuktan sonra kararınızı net bir şekilde vereceksiniz. Çünkü şimdi bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama net karar veremiyorsunuz. Bu bir tatil olabilir mesela. Tatilde hani bir organize yapmak veya da bir yerlere gitmek ama konuşmak istediğiniz, hani birlikte gitmek istediğiniz birisi vardır. Belki de iş tatilidir, iş gezisidir. İşte o kişiyle nereye gideceğinizi, nasıl yapacağınızı konuşup anlaşıp daha sonra bir seçim yapacaksınız gibi gözüküyor. Belki de sevdiğiniz, eşiniz, birlikte olduğunuz kişiyle de tabii ki bu görüşmeyi de gerçekleştirebilirsiniz. Ama burada hani para kralı olduğu için de dedim. Belki de iş görüşmesi, iş gezisi, böyle bir hani orada bir yerde buluşup da sanki orada bir toplantı, minik bir toplantı da gerçekleştirebilirsiniz. Burada parayla ilgili gündemler varsa, işle ilgili, kariyerle ilgili, parayla ilgili gündemlerse eğer ki bu konuşmadan sonra sıfırdan bir şeylere başlayacaksınız. Yepyeni, heyecanlı bir girişime başlıyorsunuz. Yani bu konuşma sizin için çok bereketli olacak diyebilirim. Hem bereketli, hem sizin hayrınıza olacak, hem keseniz dolacak, hem bu uzun vadeli sağlam bir iş olacak. İş görüşmesi ise yepyeni bir başlangıçlara adım atacaksınız. Fakat bu hani parayla değil, işle ilgili değil, sadece gezmek istiyorum, sevdiğim insanlarla takılmak istiyorum diyorsanız burada güzel bir tatil planı yapabilirsiniz. Bir tercih yapıp güzel, kaliteli bir zaman geçireceksiniz. Belki de hiç tatmadığınız, hiç yaşamadığınız, hani böyle hayatınıza daha önce hiç almadığınız, birlikte tatile çıkmadığınız birisiyle tatile çıkacaksınız gözüküyor. İlk defa böyle bir şeyi tatmış, hissetmiş olacaksınız. Sizin için farklı bir renk olacak gibi gözüküyor. Yalnız bu başka bir şeyse, hani evlisinizdir, evliliğinizle ilgili bir sorun vardır. O sorunlardan sanki gidip konuşup artık o sorunları ortadan kaldırmaya yönelik bir plan yapıyorsunuz ve burada konuştuktan sonra artık evliliğinizde hangi sorunlar varsa bunları halledeceksiniz sevgili boğalar. Burada evliliğinizi sağlamlaştıracağınız gözüküyor. O konuşma işe yarayacak. Yani her ne oturup da hani konuşalım dediğiniz her neyse bu konuşmalar gerçekten de kaliteli, güzel, sağlıklı bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Evliliğinizin daha sağlıklı, daha garantili, daha böyle yolunda gittiğini göreceksiniz. Birbirinize ne kadar değer verdiğinizi fark edeceksiniz bu konuşmayla ve hadi artık tekrar sıfırdan yeniden başlayalım diye bir kural koyabilirsiniz. Yeniden bir düzenek yapabilirsiniz ilişkilerinize. Şu kart çok çıkmış, bunu alacağım. Değnek prensiymiş o gelen kart. Şunu da almak istedim. <laughs> Hep değnekler geliyor, fark ettiniz mi? Ve değnek asından sonra yıkılan kulemiz geldi. Ve kupa ikilisi, en son olarak da yine kupa asımız geldi. Evet sevgili boğalar, burada demek ki birisiyle iletişime geçeceksiniz. Hani burada sıfırdan bir şeye başlayacaksınız demiştim. Daha sonra başlangıcı yaptıktan sonra birisiyle tekrardan bir görüşme, tekrar bir konuşma, iletişime geçme fırsatı yakalayıp konuşup tekrar heyecanlı bir başlangıç yapıyorsunuz. Heyecanlı başlangıcı yaptıktan sonra hani iş içinse artık bütün her şeyi yıkıyorsunuz, yeniden inşa ediyorsunuz işinizi. Belki de hani programınızı artık yeniden düzenliyorsunuz. Bir şeyin tamamıyla yıkılıp yeniden inşası var. Yani burada eğer iş için izleyenlerim varsa dediğim gibi saatinizi tamamıyla artık bu işe adayacağınız için, kendinizi ayarlayacağınız için bütün eski programları yıkıp yeniden yeni bir program yapabilirsiniz sıfırdan. Burada bakın çok heyecanlanıyorsunuz ama bu anlaşmayla birlikte sizi çok heyecanlandıracak, ayağınızı yerden kesecek. Neredeyse gözünüz hiçbir şey görmüyor heyecandan, sevinçten. Bu iş içinse tabii ki, ama bu işinize de tabii ki ilahi sistemin desteği var. İlahi sistem size büyük bir destek sunuyor sevgili boğalar. Bunun kıymetini de bileceksiniz gibi gözüküyor, değerlendireceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi iş için değilse, bir proje içinse harika bir proje. Bir projeyi yapıyorsanız belki gidişatı iyi değildi. Onu artık tamamıyla iptal ediyorsunuz. Yeniden bir projeye adım atıyorsunuz. Yeniden, yani sil baştan yeniden başlayacaksınız. Biraz daha heyecanlısınız bu seferki projenizde olur gibi gözüküyor.
Zaten hani bu projenize ilahi sistem destek sağlayacak size. Hiç merak etmeyin. Çok güzel ikili görüşmeler, anlaşmalar, imzalar var. Burada da ilahi sistemin de desteği var diyebilirim. Eğer ki hani iş için, proje için değilse, ilişki içinse böyle sizin kalbinize küt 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 attıracak, karşınıza çok böyle tatlı mı tatlı ya da yakışıklı mı yakışıklı birisi çıkacak, birileri çıkacak gözüküyor ve hayatınızı bambaşka bir yöne doğru çevireceğiniz gözüküyor. Belki böyle o kişiyle haberleşmek, konuşmak, iletişime geçmek sizin için çok güzel olacak. Belki burada haberleşmek diyorum ama o haberleşme ya da konuşma da diyebilirim. Hani burada bir ikili konuşma, ikili anlaşma var. Ve o anlaşma her neyse hani hayatınıza alabileceksiniz gibi gözüküyor. Burada tamamıyla hayatınızı tekrar inşa edeceksiniz. Yani burada hangi konu olursa olsun hayatınızın tamamıyla değiştireceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. O ilişkiye göre artık ayarlayabilirsiniz veya da hayatınızdaki herkesi çıkartıp o kişi hayatınıza alabilirsiniz. Burada ayağınızı yerden kesecek ve de ilahi sistemin destekleyeceği bir ilişki geliyor hayatınıza. Hani sanki size bu kişiyi sunuyormuş gibi, belki bir ödül gibi hissedebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bu zamana kadar belki çok dillendirdiniz. Beni böyle mutlu edecek bir aşk yaşamak istiyorum dediniz belki de. İşte o sizi mutlu edecek, ayağınızı yerden kesecek ve sizi çok sevecek bir aşk geliyor. Hem sizin seveceğiniz, hani sizin de böyle kalbiniz kıpır kıpır edecek ama karşının da sevgisini göreceksiniz. Size sevgisini gösterebilecek bir aşk geliyor. Böyle nasıl desem bilmiyorum ama çok fazla sevgi isteyen birisi diyebilirim. Bunu da söylemeden olmayacak. Aşırı böyle ilgi isteyen, aşırı sevgi isteyen ama sevgisini de gösteren birisi bu. Hiç merak etmeyin. Hani aşırı ilgi istiyor. Ben onu çok seveceğim ama o da beni sevecek mi diyorsanız evet, o da sizi sevgisini böyle gösterecek. Ama yeterince sizin onu bir doldurmanız lazım. Sevgiyi doyurmanız lazım. Daha sonra da o da sizi besleyecek, o da sizi doyuracak sevgiye gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, karşılıklı yani burada güzel karşılıklı sevgi alışverişi yapacaksınız. Evet, zaten dediğim gibi ilahi sistemin size sunduğu bir aşk geliyor. Ayaklarınızı yerden kesecek neredeyse. Şimdi bu kim olabilir? Eğer ki hiç tanımadığınız birisi ise sizin gibi boğa burcu olabilir, aslan burcu olabilir, bir de akrep burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Bu üç burçtan birisi sanki hayatınıza bir anda ışık hızıyla girecek ve sizi mutlu etmek için giriyor. Adeta böyle bir birliktelik gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu aslında hani ilişki için değilse bile yine hani bir ortaksa hiç bir anda sürpriz bir ortaksa da bu burçlardan birisi de olabilir yine. Hani anlaşma yapacağınız, ortaklık yapacağınız veya da bir projeye katılacağınız kişilerin burçları da bu burçlardan birisi olabilir.
Bilinçaltınıza bakacaktım ama bilinçaltınızdan önce bir de sağlığa bakmak istiyorum. Sağlıkta ise burada hani sağlıkta çok kötü bir şey gözükmüyor sevgili izleyicilerim. Sadece böyle ayaklarınız biraz ağrıyabilir gibi. Ya ayaklarınız ya da kollarınız sanki ağrıyabilir. Biraz da böyle libidonuz fazla yüksek gibi gözüküyor bu sıralar. Şimdi bakalım bir de bilinçaltınıza. Tabiat gelmiş. Sıradanlık, ertelemek, yolculuk. Evet sevgili boğalar, burada bilinçaltınıza bakmak istediğimde artık özgür olmak istiyorum diyorsunuz. Artık sakin, stabil, sıradan bir hayat yaşamak istiyorum. Artık bu yolculuğa çıkmak istiyorum. Yani bu yolculuk şöyle bir yolculuk. Kendinizi bağlı ya da bağımlı hissediyorsunuzdur. Artık zincirlerimi kırmak, özgürleşmek istiyorum ve kendi halimde sakince bir yaşam istiyorum. Yeter, yani bunu çok erteledim. Bir türlü özgürlüğüme kavuşamadım. Yani neyi erteliyorum? Nereye kadar erteliyorum? Zaten ben ne istiyorum? Kendi yolumda olmak istiyorum ve sakin, sıradan bir yaşantı istiyorum dediğiniz, artık ertelemekten hani bir türlü geciktiğinizi düşünüyorsunuz. Bir yolunuz var ama hani bu bir hayat yolculuğu gibi sanki sevgili izleyicilerim. Bir gözünüz yola bakıyor ama ya bir gerçekten de bir yalnız başınıza bir tatil yapmak ya sevdiklerinize bir gitmek, bir yola çıkmak ya da gerçekten de hayat yolunuzu kurmak istiyorsunuz. Planlamışsınız ama bir türlü o hayat yolunuza çıkamamışsınız. İşte bu sıralar bu enerjilerde sevgili izleyicilerim çıkacaksınız gibi gözüküyor bu yolunuza. Artık gerçekçi bir hani fiziksel bir yolculuk mudur? Yoksa gerçekten de hani hayal ettiğiniz fiziki değil de hani hayal ettiğiniz bir yol vardır. Şöyle bir yön seçtim kendime. Bu yolu artık kendime, hayatıma uygulamam gerekiyor dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Şimdi bakalım duygusal hayatınızda neler var diye bakmak istediğimde bakar mısınız, makas geldi. Tamamıyla artık her şeyi kesip atıyorsunuz. Bağımlılıklarınızı atıyorsunuz. Bağlı olduğunuz veya bağımlı olduğunuz makas, ben yine hemen başladım. Makas, bağımlılık, hüzün ve güneş çıktı. Hani şurada da zincirlerini kırıyor tabiat, gördüğünüz gibi özgür olmak istiyor. Böyle bileklerini kırmış zincirlerini. Burada da aynı şekil. Yani bağlı ya da bağımlı olduğunuz her neyse duygusal hayatınızda kesip atıyorsunuz. Bakın tamamıyla kesiyorsunuz. Bağımlılığınızı kesiyorsunuz. Yeterince artık kalbim kırıldı. Yeterince gözyaşı döktüm. Yeterince hüzünlendim. Yeterince acı çektim. Artık aydınlığa doğru gitme. Bakın yolculuğun altında size güneş gelmiş. Yani sizin hayatınızda çıkacağınız, şu yapacağınız plan neyse ya da yaptığınız plan neyse çıkmak istediğiniz yolculuk var. Size güneşli günleri gösteriyor sevgili izleyicilerim. Artık kalbiniz çok kırılmış. Erteleye erteleye çok kırılmış kalbiniz. Yeter, yeterince kalbim paramparça oldu. Artık bu hayatın yolculuğuna çıkmam gerekiyor.
ve güneşli günleri bulmam gerekiyor dediğiniz ve bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani şuradan özgürleşmek sizin hayatınıza, üzerinize güneş doğduracak sevgili izleyicilerim. Burada gerçekten de mutlu olacağınız, yeniden güneşin enerjisini içinde hissedeceğiniz, yani güneş nasıl dünyaya enerji katıyor, güneşli havalarda olmak veya da güneşlenmek nasıl insana bir vitamin ve moral motivasyon veriyorsa, hayat da size şu bağımlılıklarınızdan, kötü alışkanlık da olabilir ya da bağımlı tutan her neyse kestirip attığınız zaman yeniden yaşam enerjiniz gelecek sevgili izleyicilerim. Eski halinize yeniden kavuşacaksınız. Burada sizi çok alta çekmiş konularınız varmış. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarınıza. Bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilir? Toprak ikilisi, ateş şövalyesi ve bir de uyanış. Evet sevgili boğalar, burada ikili bir anlaşma gözüküyor. Yine siz de demek ki bu sıralar böyle ikili anlaşmalar, belki ortaklaşa anlaşmalar, belki de iş anlaşması, birisiyle gidip görüşüp ikili anlaşma yapacaksınız gibi gözüküyor. Burada belki işiniz varken başka bir işi de aynı anda yürüteceğiniz gözüküyor. İki işle birlikte uğraşacaksınız gözüküyor ama sizin için gerçekten de eğlenceli olacak. Hani kimisi yorulabilir ama siz yorulmayacaksınız. Çünkü burada karşılığını aldığınız için sizin için sorun olmuyor. Yani ben bu işi yapıyorum ama hak ettiğim ücreti alıyorum dediğiniz ve hatta sizi heyecanlandıran bir iş gözüküyor. Çok güzel bir teklifle heyecanlı bir işe başlayacaksınız. Bu teklif ikinci bir teklif olsa da o kadar mutlu edecek ki sizi. Güzel para akışları gelecek. Birazcık da yorulacaksınız ama bunu söylemeden de geçmeyin. Biraz yorulacaksınız. Sağlığınıza da dikkat edin, olur mu? Hani iki işte çalışmak çok böyle yemek yemeyi unutmayın. Aşırı böyle işe dalıp da kendinizi unutmayın, sağlığınızı unutmayın. Ama burada iş yaparken çok sevdiğiniz bir iş olduğu için diyorum burada. Öyle bir hani iştahlı bir yemek yersiniz ya, işte işinize öyle dört elle sarılacaksınız. Böyle iştahla işinizi yapacaksınız. Belki ne uyku ne yemek hiçbir şey görmeden bu işle ilgileneceksiniz. Çok da keyif alacaksınız gözüküyor yaptığınız işten. Keyifli işleriniz olacak ve bu işten de büyük bir uyanış yaşayacaksınız. Bir şeyin farkına varacaksınız. Bir şeyi fark edeceksiniz. Belki bu işi ne kadar çok sevdiğinizi fark edeceksiniz. Belki de sizi böyle motive eden işini bulduğunuzu ya da bilemiyorum, yani burada bir şey fark edeceksiniz. Ya olaydan, ya hikayeden, ya aldığınız iş, ya yaptığınız hani ikili anlaşmalardan, karşınızdaki insandan belki o konuşmalardan belki bir şey fark edeceksiniz ya da bilemiyorum bu yaptığınız bir işle ilgili bir uyanış yaşayacaksınız ama bir farkındalığınız artacak.
Burada o farkındalığınız artınca yine de kendinizi kaybetmeyin sevgili izleyicilerim. Hani bir şey fark edeceksiniz ama burada kendiniz gibi olmaya özen gösterin diyor kartlarımız. Her ne kadar bir şeyler neyi fark edeceksiniz? Hani burada tam ben de anlayamadım ama burada hani herkesin çünkü hikayesi farklı farklı. Burada bir şey uyandığınız zaman ya da bir şeyi fark ettiğiniz zaman mutlaka diyor hani bir sakince dur. Biraz sakin dur, bir adım geriye at, bir de arkadan bak diyor kendi hikayenize. O olaylara bir de geriden geriden bak. Bakalım ne anlayacaksın, ne fark edeceksin diyor. Bir anda da ani hareketler yapmayın. Sakin sakin düşünün, öyle karar verin, öyle hareketinizi, hamlenizi yapın diyor kartlarımız. Sevgili boğalar. Evet, bu kadardı yorumlarınız. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.